Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz ki kanalımda farklı farklı videolar çekmeye çalışıyorum. Ve bu videoda da eskiden çektiğim video serisini devam ettirme kararı aldım. Sizlere güncel portföyümü paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Ethereum'da ufak ufak alıcı olmaya başladım. Az önce de 1500 TL'lik bir alım yaptım. Ancak bu para benim için ihtiyacım olmayan, daha doğrusu kısa vadede ihtiyacım olmayacak bir para ve aktaracağım paranın, Ethereum düştükçe aktaracağım paranın 10'da 1'i, 15'te 1'i gibi. Yani Ethereum düştükçe ben arkadaşlar maliyet düşüreceğim. Ethereum düştükçe ben maliyet düşüreceğim. Şimdi gitsem Ethereum'a, ya buradan ucuz Ethereum diyerek tüm paramı gömsem, bu sefer aşağıdaki riski göz ardı edersem arkadaşlar ben savaşta kurşunsuz kalırım. Mal gibi ortada Ethereum çıkacak diye beklerim aldığım bu fiyattan. O yüzden ufak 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 düştükçe kademe düşüreceğim. Bunu da sizlere aktarmak istedim. Yani toplamda 15-20 bin TL gibi bir alış düşünüyorum. Eğer Ethereum düşmeye devam ederse. Şu anda bir teknik açıdan da inceleyelim. 2625 dolardan işlem görmekte. Teknik açıdan 2000 arkadaşlar 345 önemli bir destek olacak Ethereum'a. Burada tutunamazsa 2345 dolarda günlük kapanış yaparsa altında ben 1775 dolara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Ethereum'da 1775 dolarda zaten bakın yuvarlak içine aldım. Önemli bir destek. Dün sizlere bir fırsat var demiştim bankadan parite yapmak isteyenler için. Euro USD paritesi. O da burada. Bakın onu da eklemeye başladım arkadaşlar. Sizler için maliyet düşürebileceğiniz kademe yerlerinde bu videoda böyle tane tane anlattım. Bu işlem arkadaşlar kısa süreli bir işlem değil. Onun lütfen bilincinde olun. Orta vadeli bir işlem. Yine burada da keza Euro USD paritesi düştüğünde uygun kademe yerlerinden maliyet düşüreceğim. Şu anda Ukrayna Savaşı'ndan dolayı arkadaşlar Euro biraz güçsüz kaldı. Eğer oradan bir pozitif haberler çıkarsa bir anda Euro kendisini 1.08'lerdeydi bugün. Pardon, aynen 1.08'lere kadar geldi. Kendisini 1.12'lere kadar atar arkadaşlar. Bakın olumlu haberler gelirse Avrupa'yı biraz savaş açıkçası güçsüz kılıyor. O yüzden de Euro biraz olduğundan fazla zayıfladı diyebilirim. Tabii bir de Fed'in faiz arttırma olayları var. Dediğim gibi kısa süreli bir işlem değil. Bu pariteyi de sizlere paylaştım. Güncel portföyümü bu şekilde arkadaşlar oluşturdukça sizlere aktarmaya devam edeceğim.
Hatırlayanlarınız var mıdır diyeceğim de o zaman kanalım 500 abone filandı. Gram altında 10.000 TL filan zarardaydım böyle. 460 lira yok. 450 liralardan filan almıştım. 390'a kadar düşmüştü. Ya sabredin, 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 sabredin diye diye tüy bitti. Diye diye tüy bitti. Sonra gram altın nerelere geldiğini siz de biliyorsunuz. Bu işte biraz sabretmek, doğru yerlerden almak ve ihtiyacınız olmayan bir parayla almak açıkçası yatırımın temel kurallarından birisidir. Eğer ihtiyacınız olan bir parayla alırsanız doğru yerden değil de, bakın Ethereum grafiğinden göstereyim sizlere. Ethereum'da şöyle bir trend oluşmuş. Bu çizgi burada kırılmış. Sen burada alıcı olursan, kaçmazsan burada, o zaman bekle anam bekle yani hani. O yüzden doğru yerden almak, doğru yerden kademeli almak, ihtiyacınız olmayan parayla almak arkadaşlar sizlere başarıya getirir, sizleri başarıya ulaştırır yatırım piyasalarında. Bu videoda aktaracaklarım sizlere bu kadar.